Değerli kardeşlerim, yüz otuz altıncı ayetle sohbetimize devam edelim. Yaratma, var etme, hak sahibi olma, hakkın sahibi olma kime mahsus? E, yaratıcıya mahsus. Şimdi biz neleri kendi aramızda pay ediyoruz? Allah'ın hakkı, yani her şey Allah'ın olmasına rağmen değerli kardeşlerim, doğru düşünce gerçekten samimi iman edenlerdedir. Çünkü Allah'ın hakkını vereceğiz. Peki bizim neyde hakkımız olduğunu düşünüyoruz? Nelerde hakkımız var? Düşünelim şöyle. Bazı insan der ki ben çalıştım, kazandım, yaptım, çattım, biriktirdim, emek verdim filan. Neyle verdin? Elinle. E elin kim, kim var etti elin? Aklınla. Aklını kim var etti? Zekanla. Zekanı kim var etti? Düşüncenle. Düşünceni kim var etti? Ayaklarınla. Ayaklarını kim var etti? Kazandığın şeyleri kim var etti? Ondan sonra diyeceksin ki benim sahiplenme duygusu eğer meydana, yoktan meydana getirebiliyorsan evet o zaman sahiplenebilirsin. Ama bir düşünmek lazım. Bize ait olan ne var? İşte konu bu. Tutup Allah'ın yarattığı ekim ve davardan, şimdi burada ekim falan davar deniyor. Bunu her konuda düşünmeliyiz. Aklı olan insan düşünür. Her konuda paylaşımı düşünür. Kiminle paylaşıyoruz? Allah ile paylaşıyor. Peki Allah'ın hakkı nedir? Mazlumların hakkıdır. Burayı anlayabiliyor muyuz? Adaletli paylaşımın gereğidir. İnsanlar arasında bencillikten kurtar, vasıf dedik ya daha önce. Bencillik çirkin bir vasıftır. İnsanı adaletsizliği, firavunluğu, cehaleti, ön yargıyı ve biraz daha ileri gidelim, hasetliği devam. Çünkü başkasını kıskanacak ki. Peki Allah hakkı varsa, Allah hakkı kimin? Allah diyor ki mazlumların hakkı benim hakkımdır diyor. Verin diyor. Kendi aralarında paylaşıyorlar. Şu da Allah'ın. Ama hepsini Allah yarattı. İnanmıyor. İman etmemiş çünkü. Ama iman ettim diyor. Namaz kılıyor, oruç tutuyor, haca gidiyor. İman ettim diyor. Bu ikinci yalanı söylüyor. O zaman hadi bakalım hakkını ver, sahibinin hakkını ver. Sahibinin hakkını ver. Kime vereceksin? Ya Allah'ı nerede bulalım da verelim diyeceksin. Allah'ın hakkı mazlumun hakkıdır. Şimdi burayı anlayabildik mi? Pay ayırdılar ve kendi yanlış kanaatlerince bu Allah için, bu da ortaklarımız için dediler.
Bir de ortaklar var. Yani <laughs> Allah'ın mala mülke ihtiyacı mı var? Onu da bizim çuvala koy. Hani bir hikaye var ya böyle. Değerli kardeşlerim, Allah her yaptığımızdan haberdardır. Fakat ortaklar için olanla Allah tarafına geçmez. Ortak oldular ya çünkü mala ortak oldular. Beraber Allah tarafına geçmezler. Niye? Allah hakkını vermezler. Kime ver? Mazluma vermezler. Allah'ın hakkı insanlar üzerinde. Allah'ın hakkı mazlumların hakkıdır. İhtiyaç sahiplerinin hakkıdır. Ama insanda biriktirme, bencillik, benim olsun, benim olsun hükmetme işi istiyor. Yani kendisinin çok olacak ki parayı, malı, mülkü insan neden çok ister? Hükmetme amaçlıdır. Hükmetmek. Bu neyi getiriyor? Firavunluğu getiriyor. Bütün alternatifler vasıflara çıkıyor. Allah tarafına geçmez. Allah için yaratılmış olan ise ortaklarının tarafına geçer. Allah için yaratılmış olan, bakın dikkat edin. Allah için yaratılmış olan ise bu kime matuf? Münafıklara matuf. Ne kötü hüküm yürütüyorlar diyor. Evet, bu bencillik, bencillik iste ve benim olsun iste, ben hükmedeyim. Malı çok olacak hükmetsin. İşte olay budur. Neden? O tarafa geçiyor. Hüküm. Hükmetme olayına geçiyor. Malı mülkü çok olunca hükmedecektir. İşte adalet. Nerede adalet? Adalet denilen şey nerede? Buyurun, malı mülkü çok olan insanlara Allah'ın hakkını vermeyen, yani mazlumlara Allah'ın hakkını vermeyen insanların adaletinden ne derece emin olabiliriz? Dikkatinizi çekmek istiyorum. İşte ayet. Sonra da ben Müslümanım diyecek. Namazda, oruçta işte. Tamam ya Müslüman. Yani bu da bir aldatma düşüncesidir. Tamam ya ben Müslümanım. Yani Allah'ı aldatmak istiyor. Ama Allah insanları öyle aldatır ki kendi kendileriyle aldatır. Olay bu kadar basit.